Tamam. Siz anlatabilirsiniz hocam. Zaten ses.
Ha, şimdi bu gelen karşıdan Recep Birgit rahmetli solist. Bu bin dokuz yüz seksen iki veya seksen dört yılında Fransa'nın Güney Fransa'da Avignon şehrinde bir Mevlevi ayini için gitmiştik. Oradaki sokak görüntüleri. Şimdi biraz sonra burada biz orada bir de mutfak hizmeti vermiştik. Üsküdar'da Kanaat Lokantası sahibi Fuat işte şimdi sırtında şeyi taşıyor. Ee, Semazen Osman Stefan'ı taşıyor. Güreş edecekler beraber. Şimdi rahmetli Fuat e, girme şeye. E, Fuat Kargılı şeyle güreş ediyor. Semazen Osman'la. Fuat'ın oğlu Bahadır bunu istedi. Onun için hazırlıyoruz. Ee, evet. Ufak bir arıza oldu ama devam ediyor. Ah rahmetli Fuat'a bak. Aha, savurmuş Osman Fuat'ı.
Vay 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 vay.
Ha, bak şimdi adam parkın sorumlusu gelecek. Orada güreş. Çak, girme girme şeye.
Ha dur. Oturacak yer var baba.
Ka- kayıt yapıyoruz. Ha.
Ha kayıt mı? Aa. Bardakçı mı o?
Aa, doktor geldi. Doktor hoş geldin. Bu Recep Birgit.
Aa şimdi tabii.
Ha. Ha dur devam et kayda. Şimdi Osman'ı yenmiş Fuat. Şey, biraz sonra tamam diyor, tamam diyor bak. Şey dediler, oradan düdük çaldılar, yasak masak dediler. Bu kadar. Bu kadar. Ee, bunu veririz şeye. Ha, doktor hoş geldin.
Eyvallah baba.
Bak Bekir Sıtkı çıkacak şimdi bak.
Aa sene kaç?
Sene seksen iki.
Londra mı? Neresi bu?
Fransa'da, Güney Fransa. Bu Ercüment, Semazen, Cüneyt Orhan falan da var. Ee, seksen dört bu ya. seksen dört mü seksen iki mi? Neyse ya ikisinden biri. Dur bakarız. Kesin aklıma gelmedi şu anda. Yemek yiyorlar. Burası Granada. İspanya burası.
Ah ey maşallah ben ya baba.
Bu aynen böyle kaydediyor mu? Biraz net, netliği bozuk burada galiba.
Evet.
Neyse bir şey de oradan da pek net gelmiyor zaten.
Evet. Bazı şeylerde ışık azalınca bir de netleyemiyor.
Hmm.
Biraz daha ışık oldu. Evet. Neyse ha iyi, bu fena değil, bunları yaparız. Sen sonra bana C D yaparsın bunları.
Tamam.
Ama ben şunu şunu
Burası neresi hocam? Kapalı bir yer.
Kapalı bir, bir salonda sema dersi yapılıyor da bunun şeyinde temin uğraştık ya, çekimi bozuk bunun.
Ha.
Şimdi netleşecek. Ha, şimdi netleşti bak. Çekimde sorun var.
Bir şeyler okuyor galiba.
Evet. Ha, bak şimdi burada tanıdık Ahmet Bican Kasaboğlu bu.
Evet.
Öldü. Semazen başı, sakallı.
Tamam.
Şimdi yola çıkıyorlar. Bu Bekir Sıtkı Sezgin içeri bakan. Rıza Rit sağda. Bu Erol Deran.
Tamam.
Erol Rahmi Sönmez Ocak. Rıza Rit sağdaki. Cüneyt Orhon gene kemençesini yerleştiriyor. Bu da adam da öldü. Toma Erdos. Organizatör. Kutsi Erguner sakalları daha siyah o zaman. Recep arkada bak, yazık Recep, Recep. Bu Madame Andrios, Nicole Andrios, Lübnanlı zengin bir kadındı. Bu seyahatin masraflarının çoğunu o karşıladı. Bu Necdet Tanlak. Bu İzzet Eskidemir. Şişko İzzet. Zayıfmış o zaman. yirmi beş sene önce ya. Bu bir Fransız karı koca, bunlar çok meraklandılar. Sonra Türkiye'ye de geldiler bunlar. Bir ara. Ne oldu acaba? Michel'le Daniel.
Bu kırmızı da Türk mü hocam?
Yok değil, Fransız bunların hepsi. Bir Japon var orada. Gene çıktı sakallı. Sahibi lihiye bak, bu Cüneyt Bey bir şey yiyor.
Ha, Rıza Bey geldi. Şimdi Bekir de gelecek. İnsan ölüyor ya. Böyle resmi kalıyor. Çürüdü gitti adamlar. İşte Bekir Bey bak.
Aa canım sen.
Kısa kısa adımlar atardı yürürken. Böyle ürkek ürkek yürürdü Bekir. Bu Ahmet Hatipoğlu. Karga Sekmez, Süleyman Ergüner. Sakallı. O da, o da İtalyan o da. Ercüment gene bir kız tavlamış. Bu semazenler hep kız tavlıyor.
Bir oradan kaldı.
<laughs> Bu da <laughs> bu da
Kız bulamamış.
kız bulamamış adama sarılmış. Ersoy. Ertan Ersoy. Ha, dedeye bak.
O dede bile boş durmuyor abi.
Dedeye bak bak dede. Oo, kadın nasıl sömürdü dedeyi. Hadi gidiyorlar. Ha, ekibe bak.
Otelden.
Bizimki iş mi ya? Bak ne şey var orada. İzzet Eskidemir. Yine Tezergil, Tezergil.
Tezergi de var.
Aradan göründü ama yine Recep çıktı. Hesap yapıyor hep. Hep hesap yapar. Allah Allah. Şu kadın, şu ortada görünen kadın şimdi büyük uzman. Mevlevi uzmanı. Şeyde İsviçre'de dükkanı var. Julie.
Siz hatırlıyor musunuz hocam bugünü? Bu çektiğiniz zamanları.
Tabii, tabii ki.
Hocam siz yok musunuz?
Ben çekiyorum.
Şey mesajı geliyor. Siz çıkmayacaksınız mısınız?
Bilmem ki. Çok şey zayıf ya. Hiç bilmiyorduk ki o zaman makine kullanmasını. Net yapamamışız. Mahmut Onal.
Şimdi buradan otobüse binip Paris'ten İspanya'ya gidiliyor. Barcelona'ya. Orada ayin yapılacak. Bu dört yıl sonra zannediyorum. seksen altıda galiba. İşte Tezergil geldi bak doktor.
Aha.
Az görünüyor. Az görünüyor. Ne yapayım? Aa gene çıktı.
Allah Allah. Bunu da şöyle.
Bu kim?
Götür göremiyorum böyle görüntüleri.
Net, neti yok ki anlayamıyorum. Net yapamamış.
Çekimler
Ah! Varmış da. Bu Şerif Haznedar. Bu da yaşlanmış. Bembeyaz oldu Şerif. Ren şehri. İşte bu Şerif'in babası bak. Araba var. Şam'da bunlar. Hı?
Mete Bey.
Evet, çıktı yine.
Bunların üzerine ses var mı normalde hocam?
Yok. Ses almıyor makineler o zaman.
Hmm.
Şimdiki makineler ses alıyor. Dijitaller. Burada ses yok. sekiz milimetre. Bu arkadan giden Stefan Gale diye bir çocuk. Sonra bu Müslüman oldu. Osman oldu adı bunun. Semazen Osman. Pezevenk diyor bak. Ahmet Bican hep pezevenk derdi. Kızdı mı? Petzevenk. Bir de T. Nail Kesova var orada. Recep Baba çıktı.
Neresiydi burası hocam?
İspanya, İspanya mı burası?
Yo, Fransa.
Fransa.
Allah. Cemalettin Serdar geçelim. Az kaldı. Verdiğin kafası. Kellesi. Eve telefon edilecek.
Gebzeli yok değil mi burada?
Gebzeliz çok sonra çıktı sahneye. Halit İnce.
Fransa'nın yirmi beş sene öncesiyle bizim şu an aramızda çok fark yok hocam ya.
Heh.
Çok yabancılık hissetmedim ben yani etrafta.
Var tabii de işte o gözle çekim yapılmamış ki. Bu ne?
Pazar mı? Pazar yeri mi? Yemek.
Yemek yeni, Aşçı Şevket bir yerde yemek yapmışız biz. Ha şey, aşçılarla kuzu bayramı yaptık ya o. Galiba.
Sizi çekmiş hocam bakın ondan fotoğrafınız var.
Ha <laughs> doğru. Bu belge bu.
Ha, Amerika bu, Amerika. Münevver Ayaşlı bak. Doktor bak.
Aa, diş çıkarıyor. Vah vah vah.
Bak dişleri yok. Münevver Ayaşlı Amerika'da oynayacak şimdi zencilerle.
Ne kadar güzelmiş diş.
Aa, yok İstanbul'da çekilmiş bu. Şey, Beylerbeyi, Beylerbeyi.
Beylerbeyi yazıyordu. Münevver Ayşe mi hocam gerçekten?
Ha o evet. O, o yaşlı Münevver Ayaşlı'ydı.
Pilav yaptırmışlar.
Ha işte dede de orada.
Sever bunu.
Beylerbeyi'nde. Yalıda pilav. Ah unutmuşum ben bunu ya, hiç çektiğimizi. Bak neler çıkıyor bu filmlerin arasında. Baha Tanman. Bu da bir İngiliz şeyh geldi buraya. Kırmızı sakallı. Dervişleri bu İngilizler. Ana Ayaşlı kızıyordu ona, surat asmış bak. İngiliz'in burada işi ne diye. Bir de şeyhler çıktı ya. Biz taklit şeyhler gavurların arasında. Bu Perihan Balcı, şeyci. Eski evlerin resmini çeker uzman. Bu da Nail Kesova. O da büyük şeyh oldu sonradan.
Sorma bana Nail'den.
Ya efendim. Sorma bana Kesova. Hep bunlar İngiliz. Bu şey İngiliz. Sorma bana Kesova. Ha, Pierre Marie varmış demek orada. Gene Hacı Anne. Bu Timur Selçuk.
Aa.
Vay.
Ne arıyordu o? Onu da çağırmışlar. Bak bak Timur Selçuk. Zayıfmış o zaman.
Evet.
Hacı Anne'nin en iyi zamanı bu. Sonra düştü kadın. Gene çıktı. Orada birisi var. Allah Allah. Hep kavgalıydık hep. Hep o ondan dargın, o ondan küs, o onunla konuşmaz, o ona ters bakar falan.
Sanatçılar hep böyle mi hocam?
Hep o seneler ne kadar da ve hep dargın küs. Bu, bu bir dertli bir adamdı bu ya. Konuş.
Şiir okurdu bu ya. Halil bunun adı değil mi o?
Evet. Ahmet Bican Kasaboğlu, bütün semazenlerin babası dedesi işte bu. Münevver Hanım ona kızmış şimdi, orada bir şey oldu. Bak bunun <laughs> surat asması böyleydi, hiç gülmez. Bir kapatır dükkanı, açmaz kepenkleri saatlerce. Bu kadın da öldü. Bu da Şişman Suna.
Arkada Kemal Özmen. O da. Bu da Ayten Lermioğlu'nun anası. Her yere beraber giderler. Tuğrul İnançer de çıkacak şimdi. Aa bak Tuğrul İnançer solda. Gözlüklü çocuklarıyla. Tuğrul Baba bu işte. Kızıyor, çocuklara kızmış. İyiydi gene be o seneler. Sohbetler falan dolu doluydu ya. Biz bir şeye benzetemiyorduk ama şimdi anlaşıldı, değerliymiş. O yılların konuşmaları. Şimdi daha düşük ortam yeni anlaşıldı. Bu Türkiye'nin ilk semazen kız. Bak Şahbanu bu. Bunlar çıkmışlar ilk biziz falan diyorlar yeniler. Hayır, ilk semazen kız budur. Şahbanu. Galata Mevlevihanesi'nde sema etti. Ahmet Bican Kasa. Bunun, bunun kızı, Halit İnce'nin kızı. Aa, e, Fatih Zülfikar bu işte. Bak bak çocuk o zamanlar. Şimdi kazık gibi oldu. Bu da ben.
Aha hocam.
Daha tarihi çekmiş ya.
Ha ben de bak bak soruyordun lan işte.
Ha.
Ahmet bak hoca çıktı. Ay. Herkese kızıyor. Gene kavgalı.
Michael söyleme
Gene kavgalı birinin surat. Surat.
Çok keskin bakıyorsun hocam ama ya.
Evet, yanda da Vedat Özyılmazer. O da Neco'nun kardeşi. Bu da Mahmut dedenin yeğeni. Bu Ayten Hanım şair, müellif. Değerli bir kadındı. Hayatta mı acaba bilmiyorum. Bu kim? Anı tanıyamadım. Ha Fahri. İlk semazenlerden İstanbul Sema grubunun. O kız Pierre Marie'nin o zamanki sevgilisi. Adını unuttum o kızın.
Gizli çekiyor gibisiniz hocam.
Bu Kemal Özmen öldü. Semazen başı bitti. Bu kadar ışıklar, yandı paralar.